Bu bölümümüzde de Yavuz Sultan Selim döneminin ikinci kısmına kısaca değinelim. Bu bölümde Dulkadiroğulları ve Memlüklerle mücadeleye bakacağız. Tabii ilk olarak ilk bölümde biz nelerden bahsetmiştik? Yavuz Sultan Selim'in tahta geçiş süreci. Geçtikten sonra tahta hak iddia edebilecek hanedan mensuplarını ortadan kaldırdığını söylemiştik. Ki burada en önemlisi kimdi? Şehzade Ahmet'ti. Onu Yenişehir Muharebesi'nde yenilgi uğratır ve tahta ki hak iddia edebilecek kişileri ortadan kaldırma başarısını gösterecektir Yavuz Sultan Selim. Böylece rahatlayacaktır ve artık yönünü ne yapacaktır? Safavilere dönecektir. Tabi Şehzadeliği döneminden itibaren Safavilere ilgisi var. Bölgeyi takip eden birisiydi Yavuz Sultan Selim. Güçlendiklerini, büyüdüklerini görebiliyor. Yani kendilerine rakip olabilecek bir konumdaydı Şah İsmail'in kurduğu Safaviler. İşte bundan sonraki süreçte de ne yapacaktır? Yönünü Safavilere dönecektir. Tabi Safavilerle ilgili konu tam anlamıyla şunu da söylememiz gerekiyor. Sadece mezhepsel bir konuyu ifade etmiyordu. Yani Osmanlı ile Safaviler arasındaki sorunların temeli sadece mezhepsel olarak adlandıramayız. Dönemin siyasi ve ekonomik nedenlerini koymamız gerekiyor. İki devletin de büyüme isteği, güçlü olma arzusu ve bunun dışında İpek Yolu hakimiyeti, yani ekonomik nedenler vardı. Bunlardan da bahsettik. Yani rekabet siyasi ve ekonomik olarak da etkilidir bu mücadelelerde. Çaldıran Muharebesi'nde ne olacaktı? Yavuz Sultan Selim Şah İsmail'i yenilgi uğratacak. Safaviler yenilecektir. Burada neden bahsetmiştik? Özellikle ateşli silah üstünlüğünün Safavilerin yenilmesinde, Osmanlı'nın kazanmasında doğrudan etkili olacaktır. Tabi Safavilerle Çaldıran Zaferi'nin kazanılmasından sonraki sürece baktığımız zaman Doğu politikası hakkında da kısaca bilgi verelim. Özellikle burada kim vardı? İdris Bitlisi'nin önemli etkisi vardı. Kendisi Kürt soylu ailelerinden birine mensuptur. Akkoyunlular'da hizmetlerde bulunmuştur. Yani Tebriz Safaviler tarafından ele geçirildikten sonra ne yapacaktır? Osmanlı'ya sığınacaktır. İşte Osmanlı'da bulunduğu zaman da Sultan II. Beyazıt döneminde gelişi bu dönemde olacaktır ve önemli eseri Heşti Beşti kime sunacaktır? II. Beyazıt'a. Yavuz Sultan Selim döneminde de yine etkili biri olarak devam edecektir. Özellikle dediğim gibi Doğu politikasının önemli isimlerinden biridir İdris Bitlisi. Ki önemli Kürt aşiretleriyle burada görüşmelerde bulunur. Siyasi ittifaklar kurmaya çalışır. İşte Bohti Beyleri gibi, Bredos aşireti gibi önemli Kürt aşiretleriyle görüşmelerde bulunur ve onların Osmanlı saflarında yer almasını sağlayacak girişimlerde bulunacaktır. Diyarbakır Akkoyunlar açısından önemli merkezlerden biriydi. Tabi Safaviler buraya girdikten sonraki süreçte özellikle İdris Bitlisi'nin politikaları doğrultusunda ne olacaktır? Buradaki Kürt aşiretleri kimin saflarında yer alacaktır? Osmanlı saflarında yer alacaktır ve Safavileri ne yapacaktır? Diyarbakır'dan çıkaracaktır. Safaviler Diyarbakır'ı kuşatacaktır. Lakin Bıyıklı Mehmet Paşa kumandasındaki Osmanlı kuvvetleri gelip bu kuşatmayı kaldırmayı ve Safavileri geri püskürtmeyi başaracaktır. Bundan sonraki süreçte şunu da söylememiz lazım. Burada bir sancak sistemi, bir sancak kurulacaktır. Ve 8 Kürt aşiret beyinin de Özellikle ırkçı olarak, yani babadan oğula geçecek şekilde sancak bey olarak bulunması sağlanacaktır. Yine vergiden muafiyetlik, lakin savaşlarda da asker gönderme gibi yükümlülükleri ifade eden bir sistem meydana getirilecektir. Not olarak da bahsettiğim yurtluk ocaklık denilen bir sistem burada uygulanacaktır. Gelelim Dulkadiroğlu Beyliği ile problemlere. Tabi özellikle Dulkadiroğulları Beyliği Maraş ve Elbistan'da hakimiyet kurmuş bir Türkmen beyliğidir. Zeynettin Karaca tarafından kurulmuştu. Sultan II. Mehmet döneminde özellikle Alaaddin Devle'nin bu beyliğin başına geçmesinde de dediğimiz gibi Fatih Sultan Mehmet etkili olacaktır. İlerleyen sürece baktığım zaman Dulkadiroğlu Beyliği özellikle Osmanlı ve Memlükler arasında tampon bir bölgede yer alıyordu. İki devletin de ya burayı ele geçirmek ya da buradaki beyleri tahta geçirmede birbirleriyle yarıştığını, rekabet ettiğini görüyoruz. İki devlet arasında bulunması Dulkadiroğlu Beyliği için de sıkıntılar doğuruyordu. Bunun sonucuna baktığımız zaman özellikle Alaaddin Devle'nin Çaldıran muharebesine Yavuz Sultan Selim'in çağırmasına rağmen gelmemesi, Memlüklerle siyasi ilişkileri geliştirmesi, Memlüklere daha yakın olması, yine Safavilerle de ilişkiler geliştirdiği yönünde bilgiler doğrultusunda ne yapacaktır? Dulkadiroğlu Beyliği'ne yönelecektir Yavuz Sultan Selim. Burada Şahsuvaroğlu Ali Bey'i ne yapacaktır? Dulkadiroğlu Beyliği'nin başına atayacaktır. Ki yine Sinan Paşa kuvvetleri harekete geçecek, Alaaddin Devle ile karşılaşacak ve Turnadağ Muharebesi'nde Dulkadiroğlu Beyliği yenilgi olacaktır. Böylece Dulkadiroğlu Beyliği Osmanlı hakimiyetine ne olmuştur? Girmiştir. Böylece bundan sonraki süreçte rakip Memlükler olacaktır. Safaviler üzerine sefere çıkmak isteyen Yavuz Sultan Selim bölgeden geçeceğinden söz eder. Bunu özellikle kime? Memlük Sultanı Kansu Gavri'ye bildirir. Yalnız Kansu Gavri özellikle mecliste de Safavilerle yakın ilişkiler kurulması yönünde, iletişimler kurulması yönünde hareketlerde bulunuyor. İşte özellikle ordusuyla Halep'e doğru Kansu Gavri yürüyecektir. Bu bir nevi Safavilere yönelen Osmanlı'nın yolunu kesme olarak adlandırılabilir. İşte burada ne olacaktır? Memlüklerle Osmanlı Devleti karşı karşıya gelecektir. Sonuç itibariyle de Mercidabık Muharebesi'nde Memlük Sultanı Kansu Gavri yenilecek ve hayatını kaybedecektir. Böylece Memlükler önemli bir muharebeyi kaybeder. Arkasından ne olacak? Ridaniye Muharebesi. Tomanbay tahta geçecektir. Tomanbay'a özellikle Yavuz Sultan Selim hakimiyetin tanınması karşılığında bölgede varlığını sürdürmesi teklifine Tomanbay karşı duracaktır. Böylece ne olacaktır? Ridaniye'de karşı karşıya geleceklerdir. Ridaniye'de de yine bir taktik hata ya da Yavuz Sultan Selim'in önemli başarısı diyebileceğimiz Memlükler hazır kale toplarını yerleştirecektir. Karşıdan gelen düşmanı direkt orada topa tutma adına, ateşli silah kullanma adına yapacaklardır bunu. Yalnız belli bir Osmanlı kuvvetini Yavuz Sultan Selim önden gönderecek. Yan taraftan ise Mukatta Dağı'nın etrafından ise saracaktır. Böylece toplar da sabit olduğu için hareket edilemeyecek ve Mukatta Dağı'nın etrafından gelen kimlere? Osmanlı kuvvetlerine topları döndüremeyecekleri için büyük bir yenilgi alacaklardır. Sonuç itibariyle baktığımız zaman hem Memlüklere karşı Mercimek ve Ridaniye'deki üstünlük de Memlüklere de sona erecektir. Ekonomik olarak da çok büyük getirisi olacaktır. Özellikle baharat yolu hakimiyeti açısından önemliydi ticaret açısından. Şunu da yine vurgulayayım. Özellikle Portekizlerin bölgede etkinliklerini arttırması, kutsal yerlerin Portekizlerin ele geçebilmesi korkusunun da özellikle Memlüklere karşı bir siyaset takip edilmesinde etkilidir diyebilirim. Toparlarsak Yavuz Sultan Selim döneminde özellikle Çaldıran'da, Turnadağ'da, Mercidabık ve Ridaniye'de büyük başarılar elde edilmiştir. Böylece Safavilere karşı Çaldıran'da bir üstünlük, Dulkadiroğlu Beyliği Turnadağ'la, arkasından Mercidabık ve Ridaniye ile de Memlüklere darbe olmuş ve Memlükler de yıkılmıştı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.